günaydın. Kızım, nereye günaydın, nereye günaydın? Aslı kızım neredesin? Bak sabahın 11'inde geldim sırf şu olayları dinleyeyim diye. Nerede buluştunuz, nereye gittiniz, ne konuştunuz? Sen anlat, aşk kadını yorumlasın. Çabuk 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 hadi. Kızım bir şey söyleyeceğim, bundan sonra size kumrular diyebilir miyiz? Ay çiftli kumrular, ay ben seni yerim yerim. Ay hep böyle lavabali bir ofis ortamı istemiştim. Allah <laughs> gönlünü Tamam o zaman aşk kadını ben anlatayım sen yorumla. Daha doğrusu tek kelimeyle özetleyeyim. Ekildim. <laughs> ne? Evet abi. Aa, nasıl yani? nasıl olamaz bu? Ah olur böyle şey Aslı. E, oldu işte canım. Muhallebicide buluşacaktık. Gittim bekle bekle bekle. Bir saat bekledim. Ondan sonra aradım. Şöyle bir cevap. Aa Aslı'cığım ben kendimi pek iyi hissetmiyorum. Başka zaman buluşalım. Kızım bak biraz anlayışlı ol. Belki çocuk heyecanlanmış yedisi falan şey olmuştur. Yani istifa etmiştir. Biraz heyecan bir tiptir belki. evet Aslı. Belki hakikaten hasta olmuştur çocuk. İşte Fatoş ben de öyle zannettim. Dedim ki Cem çok kötüysen bir hastaneye falan gidelim. Aman zaman ne oldu? Şöyle dedi. Yok yok benim biraz başım ağrıyor. Ve burası çok önemli dikkat edin. İstersen başka zaman yapalım. Hatta kızları da alır birlikte çıkarız. Yok ya bak var ya benim yani kulağım bu bütün bütün ay dimağım yani bir dakika durdum ya benim durdu. Hayır yani bu oha olayı, çiş olma olayı aştı. Büs diyorum bu dallamaya. Başka da hiçbir şey demiyorum yani susuyorum. Bak. Ben derdi nedir anlamıyorum ki. Aaa. Hımm. Hı, Hı Evet. Evet. Vardır böyle tipler. Ya. Tabii, tabii. Bunlar aslında gayet normal, gayet tatlı görünürler. Sonra hafif sadist oldukları ortaya çıkar ve aşık oldukları kadına yapmadıklarını bırakmazlar. Aşık mı? Aslı, canım bak salyalar sızıyor kenardan kenar. Topla onları biraz, topla, topla. Ha? Ay sen bir kadın ders almıyorsun şu hayattan ya. Çok enteresan bir kişiliksin. Arkadaşlar, Cem bu kadar yüklenmeyin. Yani belki adamın tereddütleri vardır, çekinceleri vardır, kaygıları vardır. Aman canım ne çekinceleri olacak? Ah ah ah. Bunlardan bir tane benim elime geçecekti ki onu şöyle sürüm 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 süründürecektim. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Sohbet koyulaşıyor. İsterseniz size çay ikram edebilirim. İyice tadını çıkarta çıkarta konuşalım bazı konuları. Ay Fatoş ya ben şahsen bizzat kendim derim ki... ...sen bu kızı çırak olarak yanına al, eğit, ya el ele verin, Cem'in hakkından gelin derim ben yani bilmiyorum. Fikrim bu. Ya, halbuki ne kadar çıkılabıl bir çocuk görüntüsü izlenimi yaratmıştı bende. Hayret yani. Ya arkadaşlar abartmayın ya. Yani belki adamın tarzı budur. Yani her cahil gönüllü bir arkadaşımız bu belli. Bence burada eleştirmemiz gereken konu Aslı'nın tercihi olmalı. Aman tarzını seveyim benim. Hiçbir kadına böyle bir kabalık yapılamaz. Yapıldıysa affedilmez haddini bildirmek lazım. Bildirelim Fatoş ya. Bak e, benim bir elimden tutan olsa ben acayip çabuk öğrenirim gerçekten. <laughs> ha, eğit beni diyorsun yani. <laughs> hmm. hmm. Eyvah eyvah ya. Valla Voltran oluşturacaksınız. Arkadaşlar yapmayın ya. Yani Cem Bey de bir erkek. Ortak paydamız bu yani. Ben de bir erkeğim o da. Görülüm el vermiyor. lütfen. Ay Fatoş. Valla kedi kadın gibi bir kadınsın sen yani. Ya artık mısın <laughs> ya? Mersi. Deneyim diyelim. Tamam bir dakika senin lafı karıştırmayalım. Ben not alıyorum şimdi. <laughs> neydi? Programın belli olunca ben seni arayacağım. Değil mi? Anam. Olur mu? Fotoş ayıp olur ya. Ay Aslı sen adam olmazsın. Aslı senden var ya kedi kadın olmaz. Olsa olsa oyuncak ayı olur. <laughs> Aslıcığım burada maksat çocuğun canını acıtmak galiba. Evet ararım deyip aramayacaksın ki kafaya taksın. Aa, tamam. Da e, o beni daha önce ararsa ne olacak? Hadi bakalım. Ama komplike işler bunlar ya. Hayatım şu anda çok meşgulüm. Seni iki dakikaya kadar arıyorum deyip yine aramayacağım. Bravo. Bu hafta sonunda sana kırmızı kurdele takacağım ona göre. Yalnız şöyle bir de problemimiz var. Cem sürekli burada. Yani yan odada benim meşgul olmadığımı biliyor falan. Of, of, of. Bak Aslı, biz yapraklaşım yemeğe çıkıyoruz. Eğer döndüğümde Cem'in suratını şöyle bir karış görmezsen kırmızı kurdele falan yok, tamam mı? Hadi, hadi göreyim seni çekin. Hadi yaprakçım, hadi. Kızlar biz muhallebiciye gidiyoruz. Siz de gelir misiniz? <laughs> Mersi canım, almayayım, ben diyeyim. Ben de sabahtan beri Volkan'ı çok özlememe rağmen almayayım. Daha doğrusu, e, şu anda meşgulüm yaprak. Ben seni arasam. <laughs> Gideyim beni. Aferin kız, çabuk öğreniyorsun. Hiç at, e dallama arıyor seni. Bırak bırak, çalsın. Açma kızım. Aa, ateş koysun ya, unuttun mu? <laughs> Cem, şirketten. Aa, şirketten Cem. Söyle. Ya Aslı, herhalde geçen akşam için benden bir açıklama bekliyorsun değil mi? Hangi akşam? Aa, o akşam. Ya ben onu tamamen unuttum Cem. Ee, sen hakikaten niye gelmedin o akşam? Ya, yani çok tuhaf bir şey oldu. Yani normalde ben böyle randevularına gelmeyen bir insan değilimdir ki. Yani, o akşam benim Cem. Için... A, e, ya ben şu anda çok meşgulüm. Seni sonra arasam. Tamam, tamam. Sonra görüşelim. Hadi bay bay. Bay Seninle gurur duyuyorum ya böyle yürekten alkışıyor bak içimden şık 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 yapıyorum ya yani takrı şayan bir kısım hatta oha falansın ya. Yani. Süper. <laughs> Ee, Bir odama gelir misin? Bir kahve içelim. Ben ısmarlayayım size kahve. Kahveyi ben yapıyorum nihayetinde. Madem ben yapıyorum... ...değil mi? Hep beraber içelim mi kahve? Yapayım mı? Ben programa bakıp sana dönsem Cem? Yok, ben şimdi diyorum. Aa, şimdi meşgulüm. Ben seni ararım. Meşgul müsün? Ne yapıyorsun ki? Dergiyi inceliyorum. Tamam. Ee, onu inceledikten sonra ben odamdayım, seni bekliyorum. Uğrarsın bana. Tamam. Ben seni ararım. Tabii kesin ararım, kesin ararım muhakkak. Şişt çocuklar, çocuklar. Çok yükleniyorsunuz bu Cem e ya. Adam sürekli böyle kuyruğunu bacaklarının arasında sıkıştırıp odasına gidiyor köpek yavrusu gibi ya. Şimdi İlgisizlik aşamasını başarıyla geçtik. Sıra Örümcek Kadının öpücüğüne geldi. Evet. yalnız aslı e, hocam biraz ağzını toplasın. Neden? Evet. Çünkü burada yanlış anlamadıysam hocam, Örümcek Kadının öpücüğü derken mecazi anlamda kullanılıyor o öpücük cümlesi. Yani gerçekten herifi gidip öpmeyeceksin. Evet. Ha, tamam. Yani şöyle de diyebiliriz. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Vay be. Eğer derenin başında uzun süre beklersen, sana kazık atan erkeklerin cesetlerinin geçişini seyredebilirsin. Ve ayrıca akrebi sen sokamazsın. Etrafına ateş yap ki o kendini soksun. Yalnız benim bütün bunları aklımda tutmam mümkün değil Fatoş ya. Of peki o zaman teoriden değil pratikten gidelim. Oyna onunla. Hı? Ne bağlamda? Yani şu bağlamda. Ona çok. Çok kadınsı davran. Sanki bir tek kelimesine hazır mısın? Bir tek kelimeyle ona gidebilir misin gibi. Hocam. <laughs> bunu altı aydır yapıyor fakat bir mucize yarattı söylenemez. Ay, tamam Çocuk bir dakika. Sonra tam oltaya gelmek üzereyken pat. Çek kendini. Araya mesafe koy. Ki kafası karışsın. <laughs> Niye <gülüyor> Ay Aslı'cığım. Şimdi erkeklerin beyinleri bizimki gibi çalışmaz. Daha düz, daha basittir. Ha, nedir? İş, futbol. E tamam. Yer kalmadı işte. Hocam herhalde beni tenzih ediyorsunuz. Ay tabii, tabii. Sonra eğer bir erkeğin beynini devamlı kendinle meşgul etmek istiyorsan onu şaşırtacaksın. Evet, bir bilmece gibi, bir bilgisayar oyunu gibi tam her şeyi ulaştığını sandığı anda... ...ah! Olmadı. Tekrar dene. <laughs> Anladın mı? Anladım. Hı. Hay be! Hocam yemin ediyorum çok iyisiniz. Yani şu konulara getirdiğiniz <laughs> açılımlar falan süper. Korkulur sizden. Allah düşürmesin. da <laughs> sen bunları kitap yapsana ya. <laughs> Yok canım. Olmaz <laughs> öyle. ...geçmeye gel. Hayırdır? Ben küçücük sanıyordum. Aa, neden? Neden mi? On gündür beni görmezden geliyorsun. Sana on kere telefon açtım, yemeğe davet ettim. Anlamadığım bir şekilde hepsini reddettim. Ben seni arayacağım dedim ve aramadım. Ya i̇nanmıyorum, öyle mi yaptım? Ay evet. hiç farkında değilim, biliyor musun? Aslı, sana şunu söylemek istiyorum ki... Yani aslında sen haklısın. Ben büyük eşeklik ettim. Ama benim üzerimde çok büyük bir baskı var. Ya bunun sebeplerini ben sana şöyle anlatayım. Ya Cem, artık bunlardan konuşmayalım. Sen bu akşam işten erken çıkabilir misin? Ya, niye? Bilmem. Sen söyle niye? Bilmem. Sen başladın. Sen söyle. Bilmem hani öyle bir şeyler beraber falan. diye. <laughs> Bu gidemediğimiz Çin lokantasına gideriz. Hani konuşmuştuk. Aslı, sana bir şey söyleyeceğim. Bence sen çok olgun ve tatlı bir kızsın. Bu akşam süper olacak, süper. Çin lokantasına gitmesek? Tamam. Başka bir yere gidelim. Mesela evde otursak hiçbir yere gitmesek. Hangi evde? Senin evde. Bilmiyorum. Bir şeyler yeriz artık. Yok canım. Yemek yemeyelim. Ne yapalım? Bu turist herhalde yapacak bir şeyler. Hadi ya. ya. Benim sana anlatmak istediğim bir sürü şey var mesela. Ne gibi? Mesela? Mesela? Şu yeni çıkacak erkek dergisinde ben de röportaj yapmak istiyorum Cem. Yeni ekibe destek amacıyla. Ha Sen onu diyorum Hı -hı. tabii. Çok iyi düşündün sen zaten. Evet. Şimdi i̇şte ben bunu anlatmak için geldim. Artık anlattığıma göre sen değerlendirirsin. Hadi görüşürüz. Aslı! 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 Akşam programı ne oldu? O o var hala değil mi o? Ben bu akşam mı dedim? Ya ben bütün hafta doluyum Cem. Kızlarla çıkacağız ya bir ara yemeğe. Orada görüşürüz. <laughs> fotoş bir ming yaladım değil mi? Çal, çal, Alo? Kimsiniz? Hangi Cem? Ha ofisten Cem. Ne haber Cem? Öğle yemeği. Ne <laughs> ee, oyun? Bilmem olabilir. Nerede yiyeceğiz? Ya İtalyan yiyelim. Evet. tamam. Saat kaçta? Bir buçuk. Aa, benim bir buçukta başka bir randevum var. ya. Ama belli de olmaz yani. Olmaya Şöyle yapalım. Sen dörde kadar benden haber bekle. Aradım aradım. Aramadım. Artık sen yemeğe çıkarsın o saatten sonra. Alo? Cem. <laughs> Anlaşıldı. Sen beni süründüreceksin. Ama yani... ...kendimi affettirmek için izin istiyorum. Söyle bana kendimi nasıl affettirebilirim? Ne istersen yapacağım. Bilmiyorum. Ben bir düşüneyim, karar vereyim. Ben sana dönerim. Onu ben yetiştirdim. <laughs> Aşk kadın. Tebrik ederim. Teşekkür. Ederim. Ee? düşündün mü bakalım işkencem ne olacak diye? Aa Cem, ne işkencesi ya? Sadece benim için küçük bir şey yapmanı rica edeceğim. Ne istersen. Bunu benim için yap, sonra konuşalım. Tabii ki, yeter ki söyle, ben hemen yaparım. Tamam. Cem, bütün cevaplar bu kitapta. Yani bu kitabı oku, hikayeyi irdele, ana fikri çıkar, Sonra konuşalım. Sadece bu mu? Ben de daha zor bir şey isteyeceksin zannetmiştim ya. Yaz kitap bitirmeden benle konuşma. Tamam. Alt üstü bir kitap okuruz. olacak ki? Değil mi? Yalnız acele etmeden. Böyle ağır ağır, sindire sindire. Biraz ağır bir kitap. Ol hemen okurum ben bunu ya. Hiç sorun değil. Madem sen öyle istiyorsun, tabii. Bakalım benim bulduğum ana fikri, felsefeyi sen de bulabilecek misin? Beş Ben hemen okuyayım bu kitabı. Altını çizerek böyle. Çizerek, çizerek, irdeleyerek okuyacağım. Artık hazırsın. <laughs> Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sana. Bursa'nın biraz yukarısı. Altın izadeden sonra köprünün hemen aşağısı. Avrupa yakası.